Namazın vaciplerinin neler olduğuna göz atmak gerekirse, namazda vacip olan bir başka husus ise vitir namazında kunut duası okumak nedir? Vaciptir. Bu konu Ebu Hanife'ye göre vacip iken İmameyn'e yani Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed'e göre ise nedir? Sünnettir. Namazın vaciplerinin neler olduğuna göz atmak gerekirse, namazda vacip olan bir başka husus ise vitir namazında kunut duası okumak nedir? Vaciptir. Bu konu Ebu Hanife'ye göre vacip iken İmameyn'e yani Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed'e göre ise nedir? Sünnettir.